Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gün boyu her şey pembe videosu çekiyorum. Bunu bir kez daha önce çekmiştim ama bir yanlışlık oldu. Onun için üstüm falan hazır arkadaşlar. Bunu istekleriniz üzerinize çekiyorum bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Ben yorumların nasıl açık olduğunu bilmiyorum. Nasıl açık oldu yani. Ben yorumlarımı açamamıştım. Siz bir tane videomun yorumu açık. Şaşırdım gerçekten bir tane yorum görünce arkadaşlar. Diğer videolarda eğer bende açık değil, eğer sizlerde açıksa oradan bana yorumlar istediğiniz her videoyu çekeceğim arkadaşlar. Şu anda da çekiyorum zaten. Eğer istediğiniz video varsa, eğer diğer videolarda yoksa arkadaşlar yorum açık. Kuş videomda arkadaşlar, daha doğrusu 2 dakikalık olan ötme öylesinden çektiğim video vardı. Ondan arkadaşlar yazabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan ben direkt üstümü size göstermek istiyorum. Şöyle şu şekilde. Arkadaşlar altından bir şey bulamamıştım. Yani altından pembe bir şeyim kalmamıştı. Onun için ben şöyle şaldan yaptım. Çok mu kötü oldu acaba arkadaşlar? Şaldan şöyle kendime çok güzel bir etek yapmaya çalıştım. Normalde ben böyle şeylerde çok iyiyim yani. Ben kendimi iyi buluyorum. Böyle şeyler yapmayı becerdiğimi düşünüyorum. Eğer bunun gerçek şal olduğuna inanmayan varsa ben bunu videonun sonunda çıkartır sizlere gösteririm. Tamam, böyle. Şöyle bir şık bir etek yapmaya çalıştım. Zaten bir videomda kıyafet tüyoları vereceğim. Arkadaşlar şöyle çok şık bir. Altından da yine burada tam gözükmüyor ama tonları yine bu pembe. Şu altındaki pes pembe. Bence gayet şık bir etek yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bunu hallettiğimize göre bir diğer aşamaya geçelim. Şimdi ise arkadaşlar hafif olan makyaj kısmına geldik. İnşallah şu an yüzüm gözüküyordur arka kamerada çünkü. Çok hafif sadece bir parlatıcı damla süreceğim arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir ruj. Şimdi parlatıcı kısmından parlatıcısı bitmiş gibi, parlatıcısı eğer bittiyse yine de şey yaparız. Yine bu pembe, gördüğünüz gibi pembe. Şu an mutfaktayım bu arada arkadaşlar. Çünkü kamerayı, yani tableti iyi ayarlayamadım. Başka yerde, onun için mutfağa geldim.
Araç gidiyor.
Sürülüyor mu?
Sizin arabayı aldı kaçtı.
Aa, böyle yapıyorum. Ağzım açık.
Arabayı aldı kaçtı o.
Evet. Bu kısmı bitmiş gibi geldi arkadaşlar. Diğer kısmı sürüyorum. Diğer kısım da zaten abartılı değil. Çok abartılı bir şey değil. Bu da bitmek üzere zaten. Aa, taşırdım mı? Aynaya bakmadan yapıyorum ya. Evet arkadaşlar, ben şunu bir yapıp geliyorum. Burada sofra bezimiz de pembesimsi bir şey. Mora yakın pembe. Evet arkadaşlar. Hafif rujumu da yaptım. Fazla belli olmuyor. Hatta hiç belli olmuyor. Fazla makyaj yapmayı seven bir insan değilim. Şimdi bir sonraki kısma geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi pembe videoda pamuğun da birazcık olabilir. Pamuğu da çıkartıp pamukla devam edebilirim arkadaşlar. Ama uyuyacak. Uyuyor. Uyumuyor ama gözler açık ama yani uyumaya geçti. Ben şimdi ona kuyruğuna dokununca ne kadar sinirleniyor. Ay ay ay, gel gel. Uf. Dur arkadaşlar bir dakika. Ben bunu çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Pamuğu çıkardım. Şu an inşallah gözüküyorumdur. Şöyle sandalye çıkartalım.
Duyguları bende. Fikret'in bu ilk vukuatı değildi. Berna aldatıldığının farkındaydı uzun zamandır.
Ben gözüküyorum inşallah. Evet, şimdi pamuğun pembe.
Ama çocukları için sustu.
Aa, gel bakayım.
Sonunda anneni öğrendi. Kız kardeşi olarak değil tabii.
Pembe tutamaçına böyle.
Fikret'in son sevgilisi olarak.
Pamuğu da pembe tutamaçıyla oynatıyoruz arkadaşlar.
Bundan sonra canına tak etti. Bu da onun sonu oldu zaten.
Şöyle.
Üvey teyzen Berna intihar etti.
Şurada pembe salıncağı da var ama pembe salıncağını çıkartamıyoruz.
Neden? Allah bilir neden. Ne bileyim ben.
Birazcık
Depresyondayım, bunalımdayım.
pembe tutamaçıyla bunu oynatalım.
Neyin bunalımıysa bu, zenginler böyle oluyor demek ki. Nankörüm, şımarığım, rahat batıyor demezler, depresyondayım derler.
Oh oh oh. Gel. Aa, bak arkadaşlar, rujum yok çünkü pamuğun şeyine bulaşmadı, tüyüne.
Bence tamam.
Cennet çok mu uzak? Yani ben gidebilir miyim?
Evet arkadaşlar. Hadi kızım. Ben sana bir yandan da eğitim.
Çok utanıyorum.
Gel bakayım. Atla. Isır demiyorum.
Hayatımda bu kadar utanmadım.
Atla diyorum.
Çok utanıyorum.
Atla diyorum.
Sen utanılacak bir şey yapmadın kızım.
Ses geldi. Ha, neyse. Gel bakalım. Atla. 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 Atla.
Sen de biliyordun değil mi Aras?
Atla. Kızım atla.
Biliyordun ve bana söylemedin öyle mi? Annem neyse de sen bunu kendine nasıl yakıştırdın?
Aa, ne güzel. Şurasını.
Niye söylemedin ya?
Arkadaşlar.
Onu da İpek'in inatları için sıkıştırmış.
Arkadaşlar şu an ben pembe yiyecek aradım. Ya vardı zaten, daha düne kadar vardı.
Yine de bana söyleyebilirsin.
Sosis, salam, sucuk ama bitti maalesef.
Ben sana ölsem söylemem dediğim şeyi söyledim.
Bitti. Bitti. Onun için arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmayı düşündüm.
Sen de bana söyleyebilirdin.
Pembe içeceklerde, pembe tabaklarda.
Aras dikkat et.
Hani ben yemeğimi yedim zaten.
Aras, Aras
Sadece içecek kendime şey yapayım. Pembe tabaklarda falan kendime kahve falan yapmayı düşünüyorum. Pamuk gel. Bunun için çok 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 özür dilerim arkadaşlar.
Aras hadi hallolmadı mı daha?
Olsa biraz dışarı kapının önünde çıkıp orada pembe çakıl taşı falan arayabilirdik.
Hallediyorum efendim. Birazdan olacak. Bu sefer çıkacak az kaldı.
Ama çıkmayı deneyeceğim.
Fikret, Fikret oradalar.
Çıkamazsam.
Dur bir şey olmuş dur.
Yasak var ya arkadaşlar. Buna bakın, şuna bakın.
Merve! Merve! Kapıları kilitle. Merve! Merve! Merve!
Evet, Pamuk'la şu anda çok sıkıcı olmaya başladı herhalde arkadaşlar.
Merve! Hadi çağırmadan anlatacağım ben sana.
Aşkım. Durun o zaman birazcık eğlence yapalım. Wow. <laughs>
Anlatacağım her şeyi.
Kuyruğuna dokununca ay düşeceksin düşeceksin, dur dur. Kuyruğuna dokununca deliriyor deliriyor. Tamam tamam dur dur. Tutamaçından düşebilir. Uhu. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, deli oldu ya. Deli ettim pamuğu. Aa! Isırın. <laughs> Aa! <laughs> Sinirlendi, uçacak arkadaşlar. Sinir ettim seni.
Ha, abla.
<laughs> Aa!
Zor uyuttum.
Ça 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 ça.
İpek'le konuştuk.
Ay.
Galiba problemin ne olduğunu biliyorum.
Kalplerimi yiyor.
Ferda teyze.
Çam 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 çam
Bir süredir tuhafmış.
Tuhaf mı?
çam çam çam.
O ne demek?
Şu demek, Merve ile İpek, Ferda teyzenin bir süredir bir işler karıştırdığından şüpheleniyorlar.
Öyle. Aa. Senin gaganı keserim.
Artık o iş neyse.
Tamam mı?
Ya, belki de Merve onu öğrendi.
Kestik zaten de. Hop. Hop. Arkadaşlar <laughs> eğer Birazcık kuşunuzla eğlenmek istiyorsanız kuşunuz olanlar bunu yapın, gerçekten çok eğlenceli.
Hadi Merve. Hadi in canım.
Tabii korktuğu için yapıyor da ben dokunmuyorum. Sadece dokunmuş gibi yapıyorum. Orada damarları var, acıyabilir çünkü bakın.
Hoş geldiniz.
Zaten yanlış.
Anneanne neredesiniz siz ya?
Sadece şu ucuna dokunuyorum.
Öldük meraktan.
Neler oluyor?
Çocuklar, size bir sürprizim var.
Canım. Burada da uğraşacağım seninle.
Artık bundan sonra Merve bizim.
Evet arkadaşlar, bu çok uzun sürdü. Şimdi artık içecek kısmına geçeceğim.
Ne güzel değil mi? 4 torunum da aynı çatı altında yanımda olacaklar.
Gel bakayım. Gel. Tamam. Ay korktu bir yandan da arkadaşlar. Ben senin korkmana dayanamam. Gel. Gel. Hadi gel. Gidiyoruz. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa doğru yol alıyoruz. Şuradan bakacağım, bakayım gözüküyor mu? Ona bakacağım. İnşallah gözüküyorduk diyorum. Şimdi evet. Gel bakalım. Şuna bakın. Pembe tutamaç. Ben de tut. Aa, bir şey oldu. Korktu herhalde. Artık arkadaşlar onu omzuma bir koyayım. Gel. Arkadaşlar omzuma gelmiyor şu an. Gel. Ha. Şimdi şu videoyu durdurup pamuğu kafese koyayım. Şu tutamacını taktım. Ay pamuk ne çabuk, daha dün temizledik şimdi. Kafese koyuyorum. Git. Ne ya, şurada dolaşayım. Tamam. Şimdi mutfağımıza gidelim. Bu videonun arkadaşlar internet sorunu var. Onun için birazcık geç olabilir. Yani demek istediğim, bugün 3 Ocak. Yani bu videoların bir video 6 Ocak falan gelebilir. Mektupta da söyledim. İnternet sorun mektup videomda da söyledim. Yılbaşı yani. Sonra neyse arkadaşlar, çok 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 konuştum ben. Çok.
Makine ağır makineler.
Şimdi şöyle.
Adam bir füze attı mı bitti işte.
Evet, şimdi arkadaşlar kahve yapacağım. Türk kahvesi. Türk kahvesi hiç şey değil. Bu arada arkadaşlar çöp kutumuz da pembe. Sabunumuz da pembemsi, turuncu, kırmızı. Şimdi ben Arkadaşlar bir dakika, şu an ben hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi şu kamerayı düz olsaydı iyi olurdu ama arkadan daha iyi oluyor. Şimdi göründüğümden emin olmam lazım. Şuradan görünüyorum inşallah. Tamam. Şimdi kahve yapacağım. Evet. Kahve makinesi. Kahve makinesi pembeydi arkadaşlar. Ama maalesef o kırıldı. Onun için mavi oldu. Ben bu pembe videosu için pembe olduğu için çok mutlu olmuştum ama yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan kahvemi alayım. Ben fazla telleri sevmiyorum. İkisini de alayım. Sadece kendime yapmayacağım. Babama da yapacağım. İlk önce kendim yapayım. Ben videodan sonra yaparım. 1, 2 tatlı kaşığı. Şuradan şeker de doldurmam lazım. Şeker kasede şeker var herhalde. Şuradan şekerlikteki bitmiş diye görüyorum şu an. Tamam. Buradan ben bol şekerli seviyorum. 1, 2, 2,5 olsun hatta. Tamam. Şimdi pembemsi hem rengarenk hem pembe olan fincan alıp hemen geliyorum. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Şimdi fincanı şöyle göstereyim. Çok güzel bir fincandır. En sevdiğim fincan. Şöyle şuralarında pembelik var. Şuralarında rengiler şey yok. Ama pembe. En çok pembe. Şimdi şuraya koyalım. Fişi takalım.
Dört kişi onlar hiç. Aynen dört kişiler.
Açalım. Karıştıralım ilk önce. Bu videoyu çekmek istiyordum ama böyle kendime birkaç şeyler çıkarmaya çalışıyordum konu.
Birini öldürdüm, birini bayılttım ama yapacak bir şey yok.
Yani konu derken kendime niye bu videoda neler yapabileceğim şeyleri düşünüyordum.
Ha.
Bu ne yapacağım planlamadan aslında ben bu videoyu çektim. Şunu karıştırmam lazım. Çok yakın gözükmüyorumdur inşallah ya. Bol köpüklü bir kahve yapacağım. Oh. Tamam. Köpürdü. Hii. Aa, arkadaşlar, ha, oh. Çok fazla kaynattım. Zannettim bir an. Sesi çok sinir bozucu. Hemen şunu yıkayayım. Size de kahvemi, bol köpüklü kahvemi göstereyim. Sinir bozucu sesinden kurtulduk. Birazcık şurada soğusun. Şimdi şöyle kamerayı ayarlayayım.
Bende vardı fişek ama yapacak bir şey yok. Geçti.
Şuraya dökmüşüm.
Dedim esnaf oldum. Gelin yanıma diye.
Bol köpüklü kahve. Şimdi şurayı da hemen silelim. Şurayı sildim. Lavaboyu da berbat ettim. Lavabonun içine. Tamam. Ha işte çöp kutusu da pembe. Şunlar da pembe. Sofra bezi de pembe. Şuradaki de pembe. Süslerimiz de çoğu pembe. Yani pembe, her şey pembe. Evet, şimdi kahvemi alıp içtikten sonra videonun sonuna geleceğim.
Evin içine girdi, evin içine önünde, önünde, önünde. Yukarı çıktı. Hadi be.
Pamuğa bakın arkadaşlar. Ben bakacağım.
İkinci katta.
Söyleyemedim.
Evet şöyle. İçin bir dakika arkadaşlar. Şu kamerayı bir Evet. Oh. Şurada dizimiz de var. İlk defa izliyorum bu diziyi ama bilmiyorum. Ay çok şekerli olmuş. Kendim şekerli içiyorum diye. Siz de izleyin. Biraz sıkıcı mı oldu? Anlamadım. Ay, ama bu 24 saat videoları arkadaşlar çok gelecek.
Önündeki.
Bu arada ben bunun 24 saat boyunca olduğunu bir anlık unuttum. Yani ne diyeceğimi size ilk başta unuttum. 24 saat boyunca her şey pembe çekiyorum. Arkadaşlar şu anda zaten yani burada 20 dakika olmuş.
Alana gidecek şimdi.
Zaten hiçbir video 24 saat boyunca olmuyor. Yani ama normal olarak burada bir ben kamera arkası var. Hazırlığım zaten o kadar uzun sürmüştü ki. Yani bir saat kadar oluyor. Bir saat olmasa 10 dakika falan var. Bir saat, evet. İnşallah aşağı inerim arkadaşlar. Belki ekmek almaya giderim. Oradan böyle pembe şeyler bulmaya çalışırım dışarıda. Ama tabii ki altındakiyle gitmem. Gidemem. Çarşıya gidemem yani.
Biraz. Biraz daha.
Şimdi diziyi bir değiştirelim.
Biraz daha çoğaltalım.
Baktım da güzelmiş. Kahve güzelmiş. Arkadaşlar böyle biraz sıkıcı oldu sanırım. Ben kahveyi içip şu dışarı çıkma mevzusunu bir şey yapayım. Aa, yasak elma. Halledip geleyim diyecektim. Şöyle. Yasak elmayı seven var mı?
Şey yapacak alan açılalım tamam.
Yasak elma.
Gitti denize attı. Korkmuştur seni görünce. Ne yani sen Sıtkı'nın bizden yeniden para koparmaya çalışacağını falan mı sanıyorsun?
Olamaz. Ya Sıtkı garibim bir kuruş para kazanacak diye bir halt yedi.
Çok güzel.
Yani onun iti ne budu ne ki? Ondan mı korkacağız? Peki Şahika onu Zehra'nın evine sokmuş olamaz mı Yıldız? Ay yok canım, Şahika kendi evine mi yapacak?
Aman neyse.
Olmaz öyle şey.
Kapatalım.
Bak beni bayılma, benim zaten bir sürü derdim var.
Ben hemen kahvemi içip geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dışarıda yasak olduğu için çıkamadım. Şimdi şu eteğimi de size göstermek istiyorum. Nasıl yaptım? Kıyafet diyorlar kızlar için kıyafet diyorları da vermeyeceğim bu videomda. Şöyle. Şöyle bakın. Normalde bu şöyle bir şal. Evet. Böyle bir şal. Evet arkadaşlar. Lütfen daha fazla abonelerinizi ve like'larınızı bekliyorum. Daha şu ana kadar bir tane abone var. Tabii benim de çok eğlenceli videolarım var. Daha eğlenceli videolar atmak için gerçekten çoklu kişiler olması lazım. Bu arada arkadaşlar Prenses Ecrin Taşkın kanalında videolar sildi. Çünkü bir sorun oluştu. Ecrin Taşkın adına yeni bir kanal açtı. Lütfen oraya da abone olun arkadaşlar. O benim <laughs> biliyorsunuz küçük arkadaşım oluyor. Şimdi lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Oh, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.